Süper Lig'in ilk devresini zirvede bitiren Galatasaray, kısa tatil sonrasında Ocak ayında şu maçlara çıkacak: Trabzonspor, beş Ocak Türkiye Süper Kupası yarı final, çıkılırsa Süper Kupa finali, on Ocak, Fethiyespor, D, on üç Ocak Türkiye Kupası, Gaziantep F K, on yedi Ocak Süper Lig, Atletico Madrid, yirmi bir Ocak Şampiyonlar Ligi, Karagümrük, D, yirmi dört Ocak Süper Lig, Manchester City, D, yirmi sekiz Ocak Şampiyonlar Ligi, T R A B Z O N S P O R U L E R S E Galatasaray, Trabzonspor'u elerse Süper Kupa'da final yükselecek. Ocak ayında en çok dikkat çeken iki karşılaşma ise Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak. Sarı Kırmızılılar, yirmi bir Ocak'ta Atletico Madrid'i konuk edecek. Temsilcimiz bu maçı kazanırsa, sonraki turların kapısını da açacak. Hepsinde oynayacak. yirmi sekiz Ocak'taki Manchester City deplasmanı aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'ndeki grup aşamasının da son mücadelesi olacak. Yani Galatasaray, Ocak ayı içinde hem Süper Lig hem Süper Kupa hem Türkiye Kupası hem de Şampiyonlar Ligi'nde boy gösterecek. Zaten başka bir kulvarda yok.